Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda böyle bir mahalle var, yani dünya var. Bu dünyayı yıkacağız. Mesela bir tane noob var burada. Bunu dövdük. Böyle binaları yıkabiliriz. Evet, bina yıkıyoruz mesela. Yukarıda da elmas gibi bir şey var. Elmas. Onunla yeni özel güçler alınıyor. Şimdi bunları kıra kıra o elmaslar geliyor. Biz de bunlarla daha değişik bir özel güç alacağız. İki neymiş bakalım. Aa, Nub'u aldım. Şimdi Nub'u attık. Yapıştı. Gel bakayım Noob. Ay, alamadık. Hadi uzaya gitsin. Hadi. Allah. <laughs> Uçtu gitti. Ölmeyen nooblar herhalde bunlar. Ölmeyen nooblar. Oo. Gitti. Şimdi evi yıkıyoruz. Wow, wow, wow. Hoppa hoppa kır kır. Bilgisayar olmayan bir masa. Bilgisayar olmayan bir masayla ben video nasıl çekebilirim? O zaman ben yıkarım bu evi. Wow, wow. Evet, evimiz yıkılıyor. Kalktık. Çatısını dökeceğim. Çatıyı çökerteceğim. Wow, yap. Kapıyı kırdık. Hop, hop, hop. Televizyon yere düşmüş. Yatağı kıracağım. Gel bakayım Noob. Gel bakayım buraya. Uzaya git. Harika. Gel bakayım Noob. Oh, oh. Bir şeyler var. Şimdi de özel güç almaya göstereyim size. 600 şeyimiz var. Bu da özel güçler var. Mesela bu ayakla vurma. 5000 çok pahalı. Evet, çok pahalı. Bu ne? 10.000. Bu da pahalı. Bu da pahalı. Hepsi de pahalı. Burada bomba gibi şeyler var. Alalım isterseniz bundan. Atalım bir tane.
Aa, taktım. 3, 2, 1, patla. Pum. Ev yıkıldı. Aa, topla topla. Zengin olduk. Elmaslar. Elmas eviymiş. Bombamız bitti. <laughs> Bir tane vardı. Neyse şimdi elimizle pa ta to pa. Elimize neyi alabiliriz? Aldık sandalyeyi. Elime ne? Ne alacağım elime? Televizyon aldım. Al bakayım noob. Aa, kafasını atıyordum asas. Zaten atayım. Gel, gel bakayım, gel, gel. Ah, aldım. Nereye gitti? Uzaya gitti herhalde. Göremiyorum ben. Neyse. Biz şöyle dolaşalım. Geri markete gideyim. Bu sefer bundan daha da alalım bence. Evet, bütün paramız bitti ve 5 tane aldık. Attık. Hadi pat. Her yer yıkıldı. Nuba da takalım mı? Nuba takılıyor mu? Yere tak. Boş boşuna gitti. Ağaçlar patlayacak. Olmadı. Aa. Ağaç patladı. Yıkıldı. Hiçbir şey de olmadı. Bir tane senin üzerinde kullanacağım. Yerde. Allah. Bim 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 bim. Aldık bu adamı. Duvar kırıldı. Tebrikler noob. Duvarı kırdım. Sen de duvar kırma oyunu oynayalım mı? Duvarı böyle pa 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 pa. Camları da kıralım. Merhaba. Aa, kırmızı. Kırmızı. En çok veren kırmızıymış. Aa, zengin olduk. Aa, oh, oh. Gel bakayım sen de. Oh. Seni duvar kır. Nopları duvar kırma makinesi olarak ilan ediyor. Kırıldı harbiden de. Wow. Dükkanmış. Ay, ne oluyor? He, dur.
Wow. Her yeri yıkıyorum. Ah! Bütün dükkanlar yıkılsın. Da. Gel bakayım, Nob'u da yıkalım. Öldü. Banka alabiliyoruz mu? Aldım. Harbiden aldım. Bunu da makine olarak kullanabilirim. Oh, daha güzel makine oldu. Allah! Bina yıkıldı. Şimdi bir tane adam bomba atıyor. Ah, ah, dur. Aa, o cam yıkıldı. Bina yıkılıyor. Kaçın. Bina kafamıza yıkılacak. Aa, oo, bu. Ay, bana ver onu. Gitti. Uçtu gitti. Ay, alınmıyor. Bu ne? Allah. Binayı bununla yıkacağım. Allah. Uçtu. Seni kullanayım. Daha güzel. Alınmıyor. Olmayan şey. Allah. Duvar yıkıldı. Biz bunları duvar yıkma makinesi olarak kullanalım bence. At be. Hoppa puf. Her şey yıkıldı. Zengin oldu. Zengin, zengin. Zengin. Alınmıyor, alınmıyor. Al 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 al. Allah Allah. Oh. Dövdü beni. Ah. Ay. Şunu alalım, şunu Allah! Kaç! Ay. Attı. Hoppa hoppa. Kırıldı. Zengin olduk. Hiçbir şey gelmedi. Siz nooblar. Gelin. Oo, market. En sevdiğim. Hadi hoppa. Duvar yıkma makinem gelsin bakayım, gel elime. Ay. Ay. Alınmıyor, alınmıyor. Al al al. Ay, alınmayan şey. Allah, oh, uçtu.
Ay nereye gitti? Alamıyorum. Aldım. Hadi marketçik. Wow. Geri geldi harbiden. Aldım. Aldım hadi aldım aldım aldım. Yıkamıyor. Neyse ben ellerimle de yıkarım. Wow, wow, wow. Çatıyı da kırarım. Her yeri de kırarım. AVM'ye markete saldırı diyecektim. Kafam karıştı. AVM de market sayılmaz mı zaten? Aa, kafama bomba atıyor. Zengin oldum. Ah, yeni şeyler al. Bomba mesela. Yok, pahalıymış. Hop. Allah. Şimdi ateş. Ay Allah. Ay. Gitti. Aa, aa, oo. Allah. Oy. Bu ne? Kupa. Burada bir tane, ay burada da ödüller varmış diyecektim. Kara delik gibi yuttu. Kara delik bombası attı. Ah, her şey gitti. Gel bakayım. Ah, yeri duvar tak patlatma makinem. Çok güzel. Hadi. Wow. Oha. Bana saldırıyorlar. Gel bakayım. Al. Ay. Ay mı? Ay. Allah. Gel bakayım. Gelmiyor. Gel gel. Şimdi son olarak Allah. Ay, ay. Videoyu şimdi bitirelim isterseniz. Bu oyun bayağı zor bir oyun. Zor değil. Bayağı yere yapıştık. Bence artık bitirmeliyiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın şimdi. Bay bay.